Size de oluyor mu? Bir gece yarın başlıyorum diyorsun, ertesi gün geliyor ve hiçbir şey yapmamış buluyorsun kendini. Sonra o tanıdık his geliyor. Suçluluk, pişmanlık. Sonra kendi kendine eleştirmeye başlıyorsun. Zaten yapamayacağımı biliyordum. Ya da bazen boş vermiş geliyor insana. Aman boş ver diyorsun. Yarından itibaren başlarım. Birçok danışanımdan duyduğum bu hikayeyi zaman zaman siz de yaşıyor musunuz? Yapmak istediklerinizi erteleyip sonra da pişmanlık duymak, hem de kendimize verdiğimiz sözleri tutmadığımız için kendimize olan saygımızı kaybetmek. Basitçe sabah erken kalkmak için kurduğumuz alarmı her ertelediğimizde, her kendimize söz verip o yürüyüşe çıkmadığımızda, her artık şeker yemeyeceğim deyip neyse yarından itibaren artık yemem diye düşündüğümüzde aynı his geliyor. Bu hissi tanımlayabilir misiniz? Bir şey istiyorsun, bir adım atmak istiyorsun ama bilinçaltın hayatında bir değişiklik yapmak istediğin zaman buna şüpheyle yaklaşıyor. Rahatlık alanını bozacak olan her şeyden kaçınmaya çalışıyor. Peki ne yapabiliriz? İlk soru şu: bu hedefi gerçekten istiyor muyum? Eğer gerçekten istiyorsam sevdiğim bir söz var: bir millik bir yolculuk bir adımla başlar. Bu yüzden kendimizi ezmek yerine şunu sormalıyız kendimize. Bugün yapabileceğim en küçük şey ne? Çünkü büyük hedefleri bozan şey motivasyon eksikliği değil, başlangıç bariyeridir. Kendimizi suçlamak yerine bir sonraki fırsatta küçük bir adım seçmeliyiz. 10 dakika okumak, 5 dakika spor yapmak, sadece 5 dakika erken kalkmak gibi. Ne olursa olsun küçük bir hareket. Çünkü küçük adımların toplamı büyük dönüşüme gidiyor. Unutmayalım, başlamak için mükemmel olmamıza gerek yok. Ama başlamak için bugün kendimize biraz daha fazla şefkat göstermemiz gerekecek.